Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün Hay Day'da ne yapacağız? Hay Day'da bıyıklı domuzumuzu oynayacağız. Her zaman olduğu gibi ben hediyelerimizi biriktirdim. Size şöyle göstereyim. Hepsini tamamladım. İki hesabımı tamamlayamadım. Huzur üçte huzur beşi. E, video geçmeden olduğu gibi her zaman olduğu gibi videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu arada Discord linki yükleyeceğim aşağıya. E, linke tıklayıp Discord'a gelebilirsiniz. Orada bana Hayday'dan geldim yazarak size Hayday rolü vereceğim. E, orada birbirimize destek olalım, sohbet edelim. E, yardımlaşmak amaçlı. Ve ilk videolardan sizin haberdar olmanız için Discord linkine gelirseniz çok sevinirim ayrıyeten. Şimdi tüm hesaplarım hazır. Bundan önce de günlük işler çektim. Onu atıp atmayacağım konusunda emin değilim. Bu arada bilgisayardan <laughs> kayıt alıyorum. İnşallah ee, ses cart curt olmaz. Bu arada bin üç yüz, bu da bin iki yüz olsun. Tamam. Bunları yapmama gerek yok. Tüm hepsini yaptım zaten. Bu arada yarın bitiyormuş. Yoksa elimde patlıyordu bu bugün. <clears throat> Şimdi bunları zaten çoğunu aldım ben. Başka almaya gerek yok. Şimdi ilk hediyemizden başlayalım. Ekran görüntüsü, kapak fotoğrafını inşallah düzgün yaparım. Ondan emin değilim yapacağımdan. Yapamazsam affedin. Şu şuradan ekran görüntülerini alabilirim böyle mesela. Tamam mı? Çünkü bilgisayardan kapak fotoğrafı yapmayı bilmiyorum. Bu kısa bir video olur. Günlük işler serisi de gelecek. Ama onu atar mıyım atmaz mıyım emin değilim. Ee, başka diyecek bir şeyim yok. Bu bıyıklı domuzda gireyim ya da. <laughs> En son gideriz. Elmasımız kaç? yüz kırk iki elmasımız var. Bu arada göremedim burayı. Sağ üst köşe mi, sol üst köşe mi? Sağ üst köşe mi, sol üst köşe mi? İlkinde patladık. İnşallah sesim ve oyunun sesi güzel geliyordur. Şimdi şöyle top. Daha var. Kapak fotoğrafını tabletten ayarlayıp videolarda bilgisayardan çekeceğim. Editleri falan birazcık uğraştıracak artık. Tabletten daha kolaydı da. Hı. Oğlum. Vallahi çok iyiydi. Alttakine basasım geldi ha şuna. Daha demin burada patlamış. Uhu, bebeğim gibi. <laughs> Kandırdım. Aslında ortaya basıyordum da şuna. Bombanın olduğu yere basıyordum da neyse. Şimdi güzel bir şey yok aslında.
Bence devam edilmeli mi? Bence devam edilmemeli ya. Civata. Zaten burada da yarın elmas toplarım. Onun videosunu da çeker miyiz bilmiyorum. Bakarız. bin iki yüz tane var zaten. <clears throat> Dur dört. Bunu da halletmiştim ama. T. Başa atmış. Bu arada bu full. Tamam. Başa attığı için buradan üç tane lollipop. Bu ilki zaten güzel değil. Random oynayacağım bunu yine. Allah belamı versin, içime doğmuştu ya. Aa, bonusu bitir demeyecektim ya, tüh. Neyse. Daha iki tane daha var. Bu arada buradaki güçlendiricilerin hepsi şeye gidiyor. Adı nedir? Depoya gidiyor, haberiniz olsun. dört bal. dört balı alırız inşallah. Bu arada arkada fan sesi geliyorsa da yapacak bir şey yok çünkü bilgisayarın fan sesi. Oğlum sol üstte basasım geldi. Ya bunu artık ezberlememiz lazım çünkü sol üstte veriyor genellikle. Ben konuştukça fan sesi gelir, konuşmadıkça da gelmez o. Çünkü filtreledim o şeyi, bazı sesleri. Elmasla makine yuvalarını açın. Boş yerlere harcamayın tabi. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ya kötü oldu ya. Aha. Kaç saatlik tom geldi lan? Onun ekran görüntüsünü almamız lazımdı. Büyük ihtimalle on üç saat. Ayıp. Git, bitmiyor lav. Aynen. Güzel, on üç saatlik tom. Bu birazcık bizi mutlu etti. Şuradan yetmiş iki saatlik ya nene ya dede versin ya da bize tom versin. yirmi dört. Ne yapayım levhayı? Nasıl olur? En sona gel. İnşallah güzel şeyler. Oo. Direkt oyna. Direkt. Direkt oynayacağım çünkü bunlar güzel. Burası zor. İlk çıkan yere basacağım tabi. Şimdi kaç. <laughs> İyi. Ah, otuz elmas istiyor buraya. Buraya veremem. Zortladık. E bu ne? Madamız mı kaldı?
Döndü diye büyük ihtimalle öyle. Ah be, ah ulan. Ah lan. <clears throat> Huzur üç. Bunu da fulllemiştim ben. Aa, bunu fullleyememiştim pardon. Bir bunu fullleyememiştim aynen. Bir de huzur beş miydi? O. Bakalım bunda iki yüz beş elmasımız var. O da bir tur belki. Bıyıklı domuz oyunuz, Allah senin belanı vermesin. Kalasın abi. Güzel. Aha. Ne verdi güzel. Zort. Kuş geriye çekil olur. Oynamaya gerek yok buraya ya. Patlasa da olur. Yiyecek bir şey. Burayı sizlerle topluyorum hep. Biriktiriyorum biliyorsunuz. Son oldu mu daha iyi. Ana hesabımda bir sürü hediye aldım zaten şimdi göreceğiniz. Bunu da bir top. Top. Topu güzel. Heh. Buradakilere süs. Bunu açtıktan sonra gidelim onu. Yine güzel bir şey. Hediye çeki var hep ya. Hiç güzel hediyeler yok bugün. Ama oynayacağım bunu, merak etmeyin. Oo, beş tane şey var bal mumu. Umarım alırım onu. Aldım. Ulan basmasam var ya. Kaç. Nane yemeyelim sonra. <laughs> Allah yeter bu kadar. Yok almadı saymadı sonra. <laughs> Tutuyor ya. Kaçalım yoksa nane yiyeceğiz. bin dokuz yüz. Bunu al. Bilmiyoruz. dört. Bir tur döndürürüm. Sırf onu vereyim diye yoksa. Evet. Yarın bakarız güzel bir şey varsa alırım. Ama sanmıyorum güzel bir şey olacağını. Oğlum varmış lan. Genişlet mezun olur bunda full. Bunda hiç güzel hediye yoktu var ya. Bir şunu aldım. Bunu almışız.
Al. beş tane çikolata istiyor. yüz elli elmas hadi. La tek attım. Ama oynayacağım kesin de o beş elmas. beş çikolata istiyordum. Bonusu bitir. Çikolatanın yirmi saatte oluyor çünkü bu. Ah, bu sefer hiç güzel hediyeler vermedi. Geçen gün de yirmi dört yirmi dört iki tane tom vermişti. Bir de teyze vermişti birine. Hı, yine teyze geldi. Ben kapak fotoğrafı için alıyorum. Level yüksek olan şeylere hep güzel hediyeler veriyor bu arada. Onu fark ettim. Bakalım. Ya niye hep böyle oluyor ya? Anlamayacağım hayır. Bu sefer zorladığımız hafta. Zorladığımız hafta diyorum ay. Ama dedeyle nene geldi, güzeldi. O bir daha teyze geldi. Oh, beş çikolatayı ver. Oynarım ya. Güzel. Uuu, bir çikolata daha. Sen misin Egemen, ben miyim? Allah güzel girdi bize bugün. <laughs> Güzel elmas girdi bize bugün. Allah belanı vermesin. Çekmeye gerek yok aslında ama yine de bir... Tamam. Gel seni boş ver. Ona da çilek ekmiştim. Şaka mısın sen oyun ya? Temiz yoktu da. Bu grup siparişi yüzünden yapamadım diğerlerini. Hı. Kaç elmasımız var burada? Beş mi?
Arkada ses geliyorsa yapacak bir şey yok. Şimdi sen bir kapı misin? Bence vereyim. Bir puzzle var, bunu oynayabilirim. Ama gerek yok, alır kaçarım anasını, bana ne? Bu bir puzzle ne demek biliyor musunuz? <laughs> Çok şey demek. İlla hepsini yapmanıza gerek yok. Güzel bir şey aldınız mı kaçın benim gibi. Hep o bizi patlatıyor, <laughs> biraz da biz onu patlatalım. Bunlar tamam. dokuz tane yeşil. Şimdi de alayım. Hiç gerek yok. Bu ay patladık. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi videoyu bilgisayardan aldım. Arkadan ufak tefek sesler geldiyse kusura bakmayın. Pek bir şey yok. Bundan sonra bilgisayardan kayıt alacağım çünkü. Kapak fotoğrafını da inşallah ayarlarız. Etkinlik gene mi geliyor? <clears throat> Her şey tamamlanmış bunun. E dediğim gibi Discord linki bırakacağım, inşallah unutmam. Oraya gelirseniz orada sohbet muhabbet ederiz. Artı video beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. E, bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.